Of ya. Hayvanat bahçesi açılıyor. Ya öf ya. Hemen bir, bir ay gibi çek, geçti tatil ya. Ne yapacağım ben ya? Niye açılıyor hayvanat bahçesi? Açılmasın ya. Açılmasın, hep kapalı kalsın. Hoca açılacak, sınavlar olacak. Hoca sınavla bizi dövecek. Ee, hoca ah dediğimizde sözümüze düşük girecek. Oğlum sen de bir şey de ya. Sen üzülmüyor musun hayvanat bahçesinin açılmasını?
Ya kanka sanki üzülmedim mi ya? O kadar üzüldüm ki, o kadar aklıma geldi ki, o kadar gelecek kaygım tuttu ki yani artık soldum ben, artık hiçbir şey yapmayacağım ya. Ya çocuklar siz hala böyle misiniz ya? Neyiniz var sizin? Biriniz trip atıyor, bayağı bir boş boş konuşuyor. Biriniz de sol solmuş bir, yani eviniz patlamış sanki ya. Ya sorun ne ki? Baba hayvanat bahçesi. Sen hayvanat bahçesini anlamazsın yani, okul açılıyor ya.
Aynen öyle. Okullar açılıyor. Okula gideceksiniz. Evde boş boş duracağım. Televizyon bana kalacak be. Ee? Ee, yemekleri yapacağım. Ondan sonra yemekte yerken bir sınavı soracağım. Babanız da kemeri kafanıza geçirecek. Ee, ben de terlik fırlatacağım. Ya ben dayanamayacağım, gidiyorum odama ya.
Ya yeter, ben de geliyorum lan. Ya o değil de ben çok soluğum ya. Sanki okul değil de ölümümün vakti geldi. Onun kadar kötü.
Harbiden ya. Biz ne yapacağız abi? Şimdi ya ne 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 diyeceğiz yani biz ya?
Harbiden abi ya. Gerçekten ne yapacağız hayvan bahçesinde? beş saat ders işliyoruz. Sonra e, çok bir şey anlamayınca sınavdan düşük not alıyoruz. Annemiz de babamız da bizi dövüyor. Güzel bir şekilde vuruyor. Yapıştırıyor. Yapıştırıyor. Pekmezimiz çıkıyor ya.
Çocuklar, okullar açılıyor.
Bence şimdiden ders çalışmaya başlayın.
Aa!
Ya bence bizim annemin babamın falan sinirini, sinirini bozmamız lazım ya. Böyle olmaz. İntikamımızı almamız lazım.
Gerçekten ya. Bir dakika. Baba, şimdi ben okula gideceğim yani. Sen de işe gideceksin.
Bu sefer sizi kemerle değil kendi yumruklarımla döveceğim. Gelin lan buraya. Babamı da alt ettik. İyi bari.
Sen niye bağırmadın oğlum?
<laughs> Ya baba dövme beni. Baba dövme beni baba. Dövme.
Heh, şimdi bağırdı. Yani normalde senin babam döverken hep bağırıyordun ya. Heh. Şimdi sıra annemde. Şş, anne sen durmadan yemek yapacaksın, yorulacaksın. Let's go.
Oğlum gel buraya. Hua.
Hayır anne gelme. Anne gelme. Aa, aa anne dur yapma. Aa, aa anne terliği bu kadar acıtıyor muydu? Annem terliğini genişletmiş. Aa!
O değil de bizimkileri alt ettik de. E, hayvanat bahçesinin açılması ne olacak? Hayvanat bahçesini mi alt edeceğiz?
Ben vallahi bu noktadan sonra hiçbir şey bilmiyorum.
Zaten bayağıdır görüşmüyorduk. Tam görüşelim dedik. Olana bak, hayvanat bahçesi açılıyor ya. Keşke daha erkenden pilav yapsaydık. Biraz daha buluşsaydık. En son e, zaten hayvanat bahçesinin bahçesine gitmiştik. O ne biçim cümle ya? Var ya, tatil boşuna geçti. Hmm, aklıma bir pilav geldi, hem de nohutlu. Hmm. E, hayvanat bahçesi açıldığında e, müdürün kapısının oraya muz kabı mı koysak?
Oğlum sen dahiyane fikirler buluyorsun lan. Tamam olur, ben hemen bir tane... Lan şimdi değil. Neyse okul açılmadan önce ben bir tane muz yerim. Tamam o muz kabuğunu saklarız. Mı?